Merhaba arkadaşlar, ben Bilgi Sarmal Yayınları tarih yazarı Hasan Benlioğlu. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Yayınları Türkiye Geneli TYT AYT deneme sınavının tarih çözümleriyle birlikte olacağız. TYT tarih birinci soruyla başlıyoruz. İtil Bulgar hükümdarı Şelkeyoğlu Almışhan 921 tarihinde Abbas halifesi Muktedir Billah'tan Müslümanlığı öğretecek alimler, İslam yapıları inşa edecek ustalar, Hazar saldırılarına karşı yapılacak kale ve diğer masraflar için para talebinde bulundu. Almışhan'ın resmen Müslümanlığı kabul etmesiyle Abbas hilafetine tabi Müslüman bir devlet haline gelen İtil Bulgar Devleti'nde Abbas halifesi ve Bulgar Hanı adına sikkeler basıldı, camiler ve saraylar inşa edildi, kadılık müessesesi kuruldu. Bu bilgilere göre İtil Bulgarları ile ilgili öncüllerde verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir şeklinde soru bize soruluyor. Şimdi biz burada öncelikle birinci öncüle bakalım. Sosyo-kültürel alanda İslam medeniyetinden etkilenmişlerdir deniliyor. Metne zaten genel manada bakıldığı zaman özellikle İtil Bulgar Devleti'nin yine İslam kültür medeniyetinden artık etkilenme sürecinin biz başladığını görüyoruz. Yine burada özellikle yine kaleler inşa edilmesi, camiler, saraylar yapılması, kadılık müessesesinin zaten kurulma sürecinin başlaması artık yine İslam medeniyetinin yine İtil Bulgarları tarafından artık benimsendiğini de yavaş yavaş gösteriyor. O yüzden biz birinci öncüle ulaşabiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda şer'i usullere göre hukuk sistemi oluşturmaya çalışmışlardır deniliyor. Şer'i usuller yani İslami usullere göre hukuk sistemi yani bir adalet sistemi oluşturmaya çalıştıklarını da biz anlayabiliriz. Bunu da son cümledeki son ifadeden yani kadılık müessesesi kuruldu ifadesinden anlayabiliriz. Kadılık bilindiği üzere İslam kültür medeniyetine ait yine bir adalet kurumunu ifade ediyor. Dolayısıyla biz buradan da üçüncü öncüle rahatlıkla ulaşabiliyoruz. İkiye baktığımız zaman ise diğer Türk toplulukları ile dostane ilişkiler kurmuşlardır deniliyor. Diğer Türk topluluklarıyla olan ilişkileri, dostane veya düşmanca ilişkileriyle ilgili bakıldığı zaman genel hatlarıyla zaten çok fazla bilgi verilmemiş. Ama yalnızca özellikle şu ifadeye dikkat edebiliriz. Hazar saldırılarına karşı yapılacak kale ve yine diğer masraflar için para talebinde bulunduğu ifadesi aslında yine bu dönemde diğer Türk toplulukları ile İtil Bulgarlarının dostane ilişkiler kurmadıklarını bir anlamda bize aslında göstermiş oluyor. Dolayısıyla biz buradan ikinci öncüle ulaşamayız. Bu açıdan değerlendirdiğimizde sorumuzun doğru yanıtı 1 ve 3'ün yer aldığı D seçeneği olmalıdır. İkinci soruya geldik. Fatih Sultan Mehmet İstanbul fethinden sonra Bizans hanedanlığını ortadan kaldırmamış, bazı hanedan mensuplarına devlet kademelerinde önemli görevler vermiştir. Sultanın Osmanlı bürokrasisinde görev verdiği Mesih Paşa, son Bizans İmparatoru 11. Konstantinus Paleologos'un yeğeni olup çocuk yaşta Enderun Mektebi'ne alınmış, üstün gayretleri ve başarılarından dolayı vezir-i azamlık makamına kadar yükselmiştir. Kardeşi Has Murat Paşa ise vezirlik görevinde bulunmuştur. Her iki kardeş de Bizans tahtının varisidir.
Bu bilgiye göre Osmanlı yönetim anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde soru bize soruluyor. Şimdi bakıldığı zaman öncelikle A seçeneğine dış politikada denge siyaseti izlenmiştir deniliyor. Şimdi burada Osmanlı Devleti'nin Fatih Sultan Mehmet dönemindeki dış politikası ile ilgili herhangi bir bilgi zaten söz konusu değil. Ki kaldı ki dış politikada zaten Osmanlı Devleti'nin denge siyaseti izlemesi, yani mevcut konjektüre göre özellikle farklı devletlerle yine çeşitli yine anlaşmalar yapması veya o devletleri kendi çıkarları doğrultusunda özellikle yine kendi istediği politikalar doğrultusunda yönlendirmesi gibi bir anlayış zaten bu dönemde söz konusu değil. Biz bunu daha çok 18. yüzyıldan itibaren zaten Osmanlı Devleti'nin bir dış politika esası olarak değerlendiriyoruz. O yüzden biz burada A seçeneğini doğru olarak değerlendiremeyiz. B'ye baktığımız zaman ikili yönetim anlayışı benimsenmiştir deniliyor. Ancak ikili yönetim anlayışı zaten Osmanlı Devleti'ne uygulanan bir yine yönetim anlayışı değildir. Bilindiği üzere ikili yönetim anlayışı bilhassa Orta Asya Türklerinde, yani ilk Türk devletlerinde ülkenin doğu ve batı olarak ikiye ayrılmasını ifade eder. Doğuyu Kağan, batıyı ise daha çok Kağan'ın kardeşi Yabgu yönetir. Burada yine böyle bir durum söz konusu. Ancak bakıldığı zaman yine Fatih Sultan Mehmet zamanındaki yine uygulanan politikalarda ve verilen metinde zaten böyle bir bilgiye biz rastlayamıyoruz. D'ye bakıldığı zaman Türkler idari makamlardan uzaklaştırılmıştır deniliyor. Ancak Türklerin idari makamlardan uzaklaştırılması gibi ilgili bir durumda yine metinde yer almıyor. Ki bakıldığı zaman da zaten Türklerin biz hala bu dönemde yine önemli idari makamlarla zaten görev yapmaya başladıklarını, görevlerine devam ettiklerini zaten söyleyebiliriz. O açıdan değerlendirdiğimizde D seçeneği de doğru değildir. E'ye baktığımız zaman Ekber ve Erşet sistemi uygulanmıştır deniliyor. Ekber ve Erşet sistemi bilindiği üzere Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılın başlarında 1. Ahmet döneminde uygulanmaya başlanan bir veraset anlayışını ifade ediyor. Yine bu sisteme göre yine hanedan üyeleri içerisinde en yaşlı ve en olgun kişinin artık tahta geçmesi esası kabul edilmişti. Dolayısıyla Ekber ve Erşet sisteminin verilen metinde ve Fatih dönemiyle doğrudan bir ilgisi yoktur. C'ye bakıldığı zaman liyakat esasına göre hareket edilmiştir deniliyor. Şimdi bakıldığı zaman Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor ve fethettikten sonra Bizans hanedan mensuplarının bazılarını küçük yaşlarda yine devşirme olarak bir anlamda aslında Osmanlı hizmetini alıyor. Enderun'da yine bu çocuklara artık eğitim verilmeye başlanıyor ve bu çocuklar belli bir yaşa geldikleri zaman da Osmanlı Devleti'nde çok önemli görevlere, vezirlik, veziri azamlık gibi önemli görevlere gelmeye başlıyorlar. Yani Osmanlı Devleti burada bakıldığı zaman o kişinin özellikle üstün gayretleri ve başarılarını bir anlamda dikkate alarak aslında o makamlara getirmiş oluyor. Buradan da yola çıkıldığında liyakat, yani bir anlamda bir makamı, bir görevi hak etme anlayışı doğrultusunda Osmanlı Devleti'nin, Fatih'in hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Üçüncü soruya geldik. 19. yüzyılın önemli devlet adamlarından Ahmet Cevdet Paşa, Osmanlı ordusunun şimdiye kadar ya gaza ya şehadet ya da dini mübin uğruna harekete geçirildiğini, Müslüman olmayan askerlerin yer aldığı bir ordunun bu kavramlarla hareket ettirilemeyeceğini belirtmiştir. Buna göre Ahmet Cevdet Paşa'nın aşağıdakilerden hangisine karşı olduğu söylenebilir şeklinde soru bize soruluyor. Şimdi bakıldığı zaman burada öncelikle biz B seçeneğine bir bakalım. Devlet kademelerinde devşirmelerin görev almasına, Ahmet Cevdet Paşa'nın devşirmelerin görev almasıyla ilgili herhangi bir sorunu zaten söz konusu değil. Devşirmeler zaten bilindiği üzere Osmanlı Devleti'nde küçük yaşta devlet hizmetine alınan çocuklardır ve yine bu çocuklar ilerleyen dönemlerde zaten mutlaka Müslüman olurlar ve Müslüman olduktan sonra da önemli kademelerde Osmanlı Devleti'nde yer alırlar ki devşirmeler sonuç olarak baktığımız zaman Müslümanlardır ve yine bu açıdan bakıldığı zaman Ahmet Cevdet Paşa'nın bununla ilgili herhangi bir sorunu söz konusu değil. C'ye bakıldığı zaman meşrutiyetin ilan edilmesiyle halkın yönetime katılmasına deniliyor. Yine Ahmet Cevdet Paşa'nın meşrutiyetin ilan edilmesi veya halkın yönetime katılmasıyla ilgili de herhangi bir ifade kullanmadığını veya herhangi yine bir durumdan bahsetmediğini de metinden anlayabiliyoruz. O yüzden biz C'ye ulaşamayız. D'ye bakıldığı zaman Yeniçeri Ocağı'nın yerine Asakiri Mansuri Muhammedi ordusunun kurulmasına deniliyor. Yeniçeri Ocağı'nın bilindiği üzere 1826 tarihinde kaldırılmasından sonra kurulan yeni ordu Asakiri Mansuri Muhammediye ordusu idi ve bu ordu bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nde zaten Türk ve Müslümanlardan oluşuyordu. Dolayısıyla Ahmet Cevdet Paşa'nın da bu konuyla ilgili herhangi bir yine yani sorunu olmadığını veya bu duruma karşı olmadığını da yine söyleyebiliriz. E'de modern ordu teşkilatının kurulması için yabancı uzmanlardan yardım alınmasına denilmiş. Yine bakıldığı zaman yine Ahmet Cevdet Paşa'nın modern ordunun kurulması veya bu konuyla ilgili yabancılardan yardım alınması ile ilgili yine herhangi bir ifadesine biz burada rastlayamıyoruz. Ahmet Cevdet Paşa'nın vurguladığı esas mevzu özellikle yine ıslahat fermanından sonraki süreçte artık gayrimüslimlerin de askere alınmaya başlaması süreci. Ki bakıldığı zaman Ahmet Cevdet Paşa diyor ki bizim ordumuz diyor yine cihat esasına, gaza esasına göre hareket ediyor ve yine dini mübin, yani bakıldığı zaman gerçek din, hak din, yine İslamiyet uğruna bir mücadele sergiliyor. Ancak gayrimüslimleri biz bu şekilde orduya alırsak böyle bir durum zaten gerçekleşemez, yaşanamaz ve bu şekilde gayrimüslimleri zaten orduya almak da doğru değildir diyor. Yani şunu diyor aslında, cizye vergisinin özellikle kaldırılması ıslahat fermanından sonra ve azınlıkların orduya alınmasının da doğru olmadığını aslında ifade etmiş. Dolayısıyla bizim bu sorudaki doğru yanıtımız A seçeneği olmalıdır. Dördüncü soruya geldik. İngiltere Dışişleri Bakanı Arthur James Balfour, Siyonist hareketin önde gelen isimlerinden Lord Jacob Rothschild'e 2 Kasım 1917'de gönderdiği mektupta Majestelerin hükümeti Yahudilere Filistin'de bir yurt tesisi fikrini hararetle desteklemektedir. Bu maksatla her ne gerekiyorsa yapılacaktır ifadelerini kullanmıştır.
Bu mektuptan hareketle İngiltere ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi metne baktığımız zaman bu dönemde İngiltere Dışişleri Bakanı Siyonist hareketin liderine, yani Siyonist bir anlamda bakıldığı zaman şunu ifade ediyor. Filistin topraklarında bir İsrail devletinin kurulmasını destekleyen Yahudilerin oluşturmuş olduğu o topluluğa biz zaten Siyonist hareket diyoruz. Ve yine bu dönemde İngiltere Dışişleri Bakanı bu Siyonistlere ne yapmış? Bir anlamda Filistin devlet kurabilecekleri ile ilgili aslında bir söz vermiş. Şimdi bu mektuptan hareketle A seçeneğine bakacak olur isek demokratik taleplere önem verdiğine deniliyor. Yani halkın istekleri doğrultusunda hareket ettiğine dair herhangi bir yargı metinde zaten çıkarılabilecek bir sonuç değildir. Dolayısıyla biz burada demokratik talepler doğrultusunda yine hareket edildiğini veya çoğunluğun özellikle sözlerinin dikkate alındığına dair bir yargıya ulaşamayız. O yüzden A doğru değildir. C'ye baktığımız zaman İsrail hükümetinden mali yardım aldığına deniliyor ki bakıldığı zaman zaten bu dönemde İsrail Devleti diye bir devlet zaten kurulmamıştır ki bilindiği üzere İsrail Devleti 2. Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'nin bölgeden çekilmesi ile birlikte yine bölgede Filistin topraklarında kurulan bir devlettir maalesef ve İsrail hükümetinden bu dönemde biz yine yardım alındığına dair herhangi bir yargıya ulaşamayız elbette. D'ye bakıldığı zaman Mondros Mütarekesi'ni uygulamaya çalıştığına deniliyor. Ancak yine mektuba bakıldığı zaman 1917 tarihli bir mektup, yani Birinci Dünya Savaşı bu dönemde hala devam ediyor. Mondros Mütarekesi ise bilindiği üzere 30 Ekim 1918 tarihinde Osmanlı Devleti'nin yine Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrıldığının, yani Birinci Dünya Savaşı'nın bir anlamda Osmanlı Devleti için aslında sona erdiğini gösteren bir belgedir, bir antlaşmadır. Dolayısıyla zaten bu dönemde daha Mondros Mütarekesi imzalanmamıştır. O yüzden biz D'ye de ulaşamayız. E'de manda ve himaye politikasını benimsediğine deniliyor. Ancak manda ve himaye politikası da bu dönemde zaten uygulanan bir politika değildir. Birinci Dünya Savaşı devam ederken bilindiği üzere Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra Paris Barış Konferansı 1919 Paris Barış Konferansı'nda Avrupalı devletlerin ortaya koyduğu yeni bir politikayı ifade eder manda himaye politikası ve yine bakıldığı zaman manda himaye politikası yeni kurulan devletlere yine büyük devletlerin, batılı devletlerin, güçlü devletlerin yardım etmesi esasına dayanır. Ama yine işin kökeninde bilindiği üzere yine sömürgecinin aslında biz manda himayeyle de zaten devam ettirildiğini göreceğiz. Bilhassa Orta Doğu topraklarında yine bu açıdan bakıldığı zaman da manda himaye ile ilgili de herhangi bir yargıya biz buradan ulaşamayız. Ancak B'ye baktığımız zaman Osmanlı toprak bütünlüğüne saygı duymadığına deniliyor. Bunu da çok rahat anlayabiliriz. Şimdi burada Dışişleri Bakanı diyor ki Siyonistlere biz size Filistin'de toprak vereceğiz. Bu dönemde Filistin kimin elinde? Osmanlı Devleti'nin elinde. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nden bir toprak alınması ve bunun bir anlamda aslında işte Siyonistlere yani Yahudilere bu dönemde verilmesini zaten söylüyor. Bu açıdan bakıldığı zaman da yine İngiltere'nin Osmanlı toprak bütünlüğünü destekleyen bir anlayışının olmadığını da rahatlıkla anlayabiliriz. Bu yüzden de sorumuzun doğru yanıtı B olmalıdır.
Beşinci soruya bakalım. Mustafa Kemal Paşa Türk halkını ırken, dinen, kültür bakımından birbirine karşı saygılı ve özverili, geleceği ve çıkarları ortak bir toplumsal heyet şeklinde tanımlamıştır. Ayrıca imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir kitle olarak nitelendirdiği halkın kendi kendini yönetmesi ve aydınların halkla bütünleşmesi gerektiğini dile getirmiştir. Buna göre Mustafa Kemal Paşa'nın aşağıdakilerden hangisini savunduğu söylenemez şeklinde soru bize sorulmuş. Şimdi burada bakıldığı zaman A seçeneğinde halkçılık ilkesinin uygulanmasını deniliyor ki halkçılık ilkesi yine Mustafa Kemal'in yine en fazla savunduğu ilkelerden bir tanesidir ki zaten bakıldığı zaman metinde özellikle imtiyazsız ve sınıfsız bir toplum oluşturulması, yani bir anlamda eşitliği öngören bir toplum yapısının oluşturulması zaten halkçılığın temel ilkelerinden bir tanesidir. Halkçılık yine aynı zamanda toplum içerisinde eşitliği savunan, herkesin yine eşit şartlarda, eşit koşullarda yine yaşaması hakkının olduğunu savunan bir ilkedir. Dolayısıyla biz buradan, yani Mustafa Kemal'in bu sözlerinden halkçılık ilkesiyle ilgili bir yargıya ulaşabiliyoruz. B'ye bakıldığı zaman kadınlara siyasi hakların verilmesi deniliyor. Yine bakıldığında aynı şekilde yine imtiyazsız ve sınıfsız, yani eşit bir toplum yapısının oluşması için elbette erkeklerin oy hakkı varsa veya ülke yönetimine katılma hakkı varsa, yani seçme seçilme hakkı varsa elbette ki kadınların da olmalı. Dolayısıyla kadınların da yine siyasi haklara sahip olması toplum içerisinde sınıfsız ve kaynaşmış bir kitle oluşturmanın temel esaslarından birini ifade edecektir. C'ye bakıldığı zaman milli iradenin yönetimdeki etkisinin artması deniliyor. Yine milli iradenin yönetimdeki etkisinin yine özellikle artmasıyla ilgili de ifadeye şuradan ulaşabiliyoruz. Halkın kendi kendini yönetmesi. Milli irade bir anlamda milli egemenliği ifade ediyor. Yani bir anlamda aslında cumhuriyetçilik ilkesini, cumhuriyet rejimini aslında ifade ediyor. O yüzden biz buradan da C'ye ulaşabiliyoruz. D'ye bakıldığı zaman ayrıcalık belirten ünvanların yasaklanmasını deniliyor ki bakıldığında yine toplum içinde sınıfsız bir toplum yapısının zaten oluşturulması için bilindiği üzere özellikle Cumhuriyet döneminde çeşitli ünvanlar ve lakaplar zaten yasaklanmıştı. Buradaki amaç özellikle toplum içerisinde o eşitliği zaten sağlamaktı. O yüzden biz D'ye de rahatlıkla ulaşabiliyoruz. E'ye bakıldığı zaman yürütme gücünün yargı yetkisine sahip olmasını denilmiş. Böyle bir durum söz konusu değildir. Bilindiği üzere özellikle demokratik ve hukuk devletlerinde yasama, yürütme ve yargı gücünün farklı yine kurumlar tarafından kullanılması gerekiyor. Bu yine bu devletin aynı zamanda demokratik bir hukuk devleti olduğunun zaten net bir göstergesidir. Yürütme hiçbir şekilde yargıya, yani adalete doğrudan bir müdahalede bulunmamalıdır. Bu durum özellikle zaten bakıldığı zaman Cumhuriyetin ve hukuk yine devletinin temel ilkelerine zaten aykırıdır. Ki metne baktığımız zaman da zaten tabii ki biz böyle bir yargıya da ulaşamıyoruz. O yüzden de yine söylenemez dendiği için bu sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır.